Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, değişik bir yeni bir oyun serisine başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi ben böyle bir oyun oynayacağım. Sesi çok olduğu için sesini kısıyorum. Şimdi arkadaşlar, ben e, üçüncü bölüme kadar tek geleceğim. Çünkü ben de üçüncü bölüme tek kadar tek geliyor. E, şimdi arkadaşlar, oynayacağım. Burada ne oldu? Açılıyor. Herhalde, değil mi? Abi. Açılsana. Arkadaşlar, bu oyunu oynamak için var ya. Yanınızda biri olması lazım ama benim yanımda kimse yok. Neyse. Arkadaşlar, oyun açılmayınca tekrar girmeye karar verdim. Ve şimdi tekrar oyundayız. Çünkü benim oyunlarım bazen kısılıyor. Lighting. Evet dostum, bu çok havalı olacak dostum. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi oyunun açılması lazım. Oyun açılmazsa e, oyunu banlayacağım. Hiç kusura bakmayın yani. Benim telefonumda oyun açılmayan oyunu banlar. Neyse, açıldı. Arkadaşlar, şimdi ben e, şu bölümü de bitireceğim. Ama şu Pigman'a geçemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bende Pigman açılmıyor. Şimdi Night bir. Hatta Night birdeydik ya. Neyse. Arkadaşlar, Night bire doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Night bir yani gün bir. Level bir de oluyor ama neyse. Hadi bakalım. Evet. Bizim Kuro'ya bakalım. Kuro. Arkadaşlar, ben bu bebeğe ne isim vereyim? Kuro olsun bence. Daha yeni de Kuro dedim zaten. Kuro. Kuro Kuro. Ne sana? Sana verek. Yo, bununki Mahmut olsun. Mahmutlu. <laughs> Arkadaşlar, Mahmutlu çok iyi. Arkadaşlar, bu arada şey yapacağım. Zamanla oynayacağım resmen. Şimdi arkadaşlar, sana verelim. Gel lan buraya. Arkadaşlar, görevleri biliyorum zaten. Çünkü sol üstte yazıyor. Sol üstte yazanları işi yapacağım. He, buradaymış. Sol üstte öyle dedi, ben demedim. Şimdi bunu yatır diyor. Take baby to bed. Bed yani bed. Yat. Küçük küçük küçük. Buradaki kitabı al, yatır bebeği. Okey, ben hiç dinleyemem. Dinleyemem ben bunu. Devam, okey. Tamam. Sen yattın zıbardın. Tamam, sen yattın zıbardın. Şimdi diyor ki what is bar friend, yani git yat zıbar. Zıkkımlan diyor. Evet.
Evet. Yatalım bari. Ne oldu? Setli bebeği yani, bebeğe bak. Ağlamış kesin. Mehmutlu. Ağladın mı lan sen? Mahmutlu. Ne lan bu Mahmutlu? Mehmutlu. Kuzum sen niye buraya geldin ha? He. He. Ayıp ya. Günah ya. Yat be. Zıbar. Zıbarmayı bilmiyor çocuk. Ellemiyor. Yat zıbar ya. Ne? Heh. Uygulama durduruldu diyor. Tamam. Ya ne ne tamam al. Sana ne verelim? Arkadaşlar bir dakika ben bunu halledim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, yaptım. Ali kıcı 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 kıcı. Şimdi gülüyor. Tipsiz ya. Dayını ağlıyordu şimdi gülüyor. Arkadaşlar şimdi e, yatacağız. Ondan sonra ikinci bölüm. Evet. Haydi zıbarma zamanı. Yuhuu. O dostum bu çok havalı doğrusu. Evet yattık. Yatağa gidelim. Bir elma alalım. Yatağa gidip bir elma görüp ne yapalım? Ay rüya görelim. Kendimizi vuralım. Nike dua geçtik. Kıcı kıcı kıcı. Şimdi ben ona yine mama veriyorum. Yo bu mama sevdası neymiş? Hı? Mamamı verin ulan. Ma mamam üstlerde olabilir mi? Mama. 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 Mama nerede? Aa burada. E ben buradan nasıl çıkacağım peki? Burada bir şey yok mu? Açayım. Open. Aa, açıldı. Bebe. Burada kalmıştım ben. Ay burada kalmıştım diyorum ya. Orada kaldım ha ben. Ya bebe. Ya ya. Sen beni vurdun mu? Oy kuzum. Öyle bir dur sen. He? Allah'ım. Bu evde neler oluyor ya? Oğlum ben bayılacağım.
Şaka mı? Bebek bez canlandı. Gel lan buraya. Sen benden kaçarsan ben de sana koyacağım. Bak bak tipe bak. Çoraba benziyor. Çorap gel lan buraya. Buraya mı girdi? O burası kapalı. Şurası yok. Boş ver. Aa gözlük takmıştı gördünüz mü? Gel lan buraya. Lan burası kapalıydı. Geldim. Aa. Anne kafasını duvara çarptı ya. Oğlum ne yapıyor? Arkadaşlar ben de uygulama donuyor iki saattir neyse. Ne dersin mama? Bebek burada da değil. Oğlum. Mahmut Dulu. İlk defa. Arkadaşlar. Hepimiz gördük. Aynı gözlerini hepimiz gördük. Arkadaşlar ben biraz ettim galiba. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oğlum sana bir daha gözünü böyle yaparsam var ya seni klozetin en kötü deliğine atarım he. Gerizekalı. Lan gel lan buraya. Sen bana mı yapıyorsun ya? Hı? Sen vurayım ben. Artist. Gerizekalı. Küs. Beyinsiz. Zıbar. Okumayacağım sana ya. İnsan bir dinler dinler. Gerizekalı. Yine ağlıyor. Gerizekalı. Al tavşanını. Zıbar. Okumayayım ya. Ya öyle bir anda attım ki. Hey gülüşe bak. Gerizekalı. Teyzem bana emanet etti. Seni. Etmez olaydı. Nasıl bir bebek lan bu? Anca ve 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 yapar. Yatacağım ya. Ne oldu? Doğru. Anne abi tavşan sen niye geldin? Tavşan senlik bir durum yok, git lütfen. Şimdi arkadaşlar bölümleri biliyorum. Tavşanımız da işte zaten korkak tavuk. Ay. Arkadaşlar bir dakika.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi level üçteyiz. Saat kaç bu arada? Saat çok ileri gitmiş. Ah. Ay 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 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Connect'i. Şarj otuz dört. Tam takılı. Arkadaşlar Night üç son. Bende son. Ama oyunda son değil. Şimdi televizyon izle diyor. Bebek ağlayacak. Dedim. Ya bebek ben senden nedir çektiğim bebek ben senden? Ben senden nedir çektiğim? Mahmutlu. Mahmutlu ben senden nedir çektiğim? Ya ağlama ya. Gerizekalı ya. Mahmutlu'ya bak ya. Nam nam yeme zamanı gam gam. Şimdi yemek yiyeceğiz. Evet. Aç. Evet. Arkadaşlar ben bir tane tek kuracağım. Ben peynir ekmek yiyeceğim. Peynir arası ekmek. Dolapta pekmez. Yala yala bitmez. Aşecik cik. Şimdi patlayacak, dolabı açalım biz. Tamamdır. Biliyorum arkadaşlar. Önce, sonra önceden de dolabı açsanız aynı şey. Arkadaşlar şimdi burada labirent çıkacak karşınıza, bir dakika. Ee, arkadaşlar size göstermem lazım. Hı. Şimdi siz burada uyanacaksınız. Geleceksiniz sağa, öne, sağa, ileri. Sonra burada open diyecek, açacaksınız. Bunu açacaksınız. Bebek size kızacak. Oğlum bak seni vurarım ha. Sanki ben yapmışım. Gerizekalı. Aptal. Beyinsiz. Arkadaşlar şimdi bu bebek burada çıldıracak. Bebeği son haliniz böyle görüyorsunuz. Seni vurarım bir daha öyle olursa. Evet. Haydi bismillah. Olsun da. Ezberlediğimiz arkadaşlar için, ezberlediğimiz için arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Biliyorum çünkü. Bir dakika arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar zaten burada benim bölümüm bitiyor. Biliyorum üst kata gideceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Burada bu odayı açacaksınız. Şimdi size böyle bir montaj yapıyoruz. Siz bunu alacaksınız. Kır. Al. E şimdi arkadaşlar gidiyorsunuz. Bebek. Gel lan seni buradan atacağım. Zıkkım. Geber. Küs. Beyinsiz. Aptal. Güzel yatıyorsun ama. Gerizekalısın. Beyinsiz. Seni fırında be geberteyim mi? He? Arkadaşlar burada da gözünüzü açıyor. Gözünü açıyor yani, biz açmıyoruz. Hem. Burada da böyle yanına gidiyorsunuz.
Bu sefer o bize kitap okuyor. Oku lan. Tipsiz. Ben sana okudum, oku. Oku. Yok, tipsize bakıyor. Mehmutlu. Ben sana okudum, sen de bana okumak zorundasın. Oku lan. Oğlum okudum. F. Geber. Şimdi kuzu kaldı bak. Lan gözü. Al. Bir de bana bakıyor. Geri zekalı. Al yat. Tamam mı? Yat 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 yat. Bak bir tane kurt varmış. Sonra deve yemiş. Yemiş gam gam yemiş ya. Bum bum bum. Bak bu bebek senin gibi değil. Bak senden akıllı yemin ederim. Nereye gitti? Aferin.